Çok iyi.
Ama kimse gelmiş gibi görünmüyor derken gördüm kanka birkaç kişi.
Beşinci aktan koşan Fro silahı daha bulamadı ama buldu bir şey galiba.
Gördüm gördüm gördüm. Ben buldum.
Akrep. Aha adama geldiniz. Adam havada süzüyor kanka.
Gördüm gördüm gördüm.
Ne oluyor lan?
Bu tarafa atlayanlar var kanka. Yani ölmemeye dik özen göster Fro.
Benim, gel bana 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 gel.
Dur dur işim var burada, işim var, bekle.
Bak sen neredesin?
Burada millet birbirini kovalıyor, bekle. Haha. Kanka neredesin? Geliyorum şimdi. Peki bana ölmedim Enes. Geliyorum. Kanka sana doğru geliyorum.
Buldum, öldürdüm birini.
Sana doğru geliyorum. Bekle. Lan. Ne böyle?
Bu adam nereye saklandı diğeri?
Aa burada gidiyor.
Allah fişek buldum.
Oo kanka birini bir düşürmüşüm.
Harbi mi?
Efsane. Bekle. Öldürüp geleceğim hemen. İnşallah. Sen mi attın bir şey?
Evet.
Ya salak.
Kaskım güzelmiş bu arada.
Bak bir de şeyleri buraya bırakıyor ya. Oğlum nasıl insanlarsınız siz ya?
Kafaları çalışmıyor kanka bir tık. Geldim yedim.
Dur ben sana geliyorum. Ben sana geliyorum. Gelme.
Orada adam yok mu? Adamı öldürelim azıcık.
Gel bu tarafta vardı galiba kanka. Ben burada bayağı insan öldürüyorum.
Ben insan öldürüyorum ne lan?
Ya öldürdüm yani. Devam vardır herhalde. Hepsi yere düştüğüne göre.
Ben diyorum bu ekranın diyorum. Aa.
Nerede? Öldü galiba.
Aa adam hangardaymış, bana sıkıyor. Ya, ya bunu
Aa kanka. Bu mudur yani?
orada beklemiş. Başka yere baktım direkt sıktı ya. Devam et kanka, drop'u murabı al ya. Almadı mı silahları?
Ha, kask falan vardı, onları aldım.
Silah ne vardı?
Roza. Siktir ya. Böyle bir şey olamaz. Lan iki tane vurdu. Nasıl düşmüyor?
Aa.
Ya sana, sana yemin ederim iki kere vurdum adama düşmedi.
Hadi yere git lan. Bırak silahı.
Yani üçüncüye vurmaya artık yüzüm kalmadı.
Hı. Bu kim oğlum?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bot la bot. Messi iki bin.
Oğlum biz o drop'u yedirir mi sana? Neredesin kanka sen?
Ha, bu muydu kanka o adam?
Galiba öyle. O birine bakıyordu bu arada.
İyi oldu iyi. Aynen şimdi ben bakacağım o birine.
O olmadı değil, o olmayabilir.
Kanka biz de yere düşen acımak yok biliyorum.
<laughs> Acıma yetime.
Aynen öyle. Oo. Kanka ben artık buradan gideyim ya. Ben pus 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 yiyecekmişim gibi geliyor.
Git ara, al arabaya git git. Bana da öyle geliyor. Al arabaya git.
Ses var.
İkisi de es geçmiyor.
Abi oğlum. Bu ne?
<laughs> Selam bot.
Şşş. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bot savaşları. Lan.
Enes kırk dört kilo var, hala rekor kırabilirsin.
Kanka tek başıma kırdıktan sonra ne anlam var ki?
Kır- kırarsın kırarsın.
Oo. Aman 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 ke.
Hmm.
Zehri aldık biz kanka. Şimdi şurada bir ses duymuştum. Oraya gitmem lazım. Aha.
Araba geldi.
Nereye sıkıyor oğlum bunlar? Yat oğlum aşağı.
Oy.
Yat oğlum aşağı. Yat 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 yat.
Oy. Yat lan.
Bekleme, yat aşağı. İnfazlarını vereyim şunların bir.
Hmm.
Ee, devamı.
Yok mu? Yok mu? Çok iyi, çok iyi.
Ee.
Var mı? Bunlar arkadaşı yok mu iki kişi? İki kişi arabayla geldi.
Kanka bunlar bayıldı ya, bir, bek bir bekledim o yüzden. Oy.
Drop'u aldım diye kızmışlar galiba.
He, sinirlendi adamlar bir an. Bu kadar mı? Hiçbir şey alamıyoruz bunlardan.
Hepiniz bu kadar mıydınız?
Adam adam arabanın tekerini patlatmışlar.
Seni, bu da patladı herhalde.
Yok yok bu sağlam. Nasıl kestim ama.
Hmm. Adamlar sana araba getirdiler. Bekle gelirler kanka. Her türlü gelirler.
Arkadan gelmesinler de kanka ne olur ne olmaz.
Duyarsın da sesini.
Dedim ki arkadan gelmesin, arkadan geldi.
Hı hı. Geldi mi?
Geldi geldi bak orada.
Bekle bekle.
Gel oğlum gel.
Pusu.
Gel gel. Avını besleyen, bekleyen aslan gibiyim.
Nasıl bakıyor baba?
Oğlum gel.
Yaklaş.
Oğlum gel.
Elindeki silah ne öyle? Pompalı mı?
Sana diyorum ki gel gel. <laughs>
<laughs>
Ben alıyorum drop o zaman. Yok yok. Galiba ekran kirlenmiş.
Aha. Aa.
Ya.
O ne oğlum? Zombi var lan orada.
Ha ha! Nasıl öldürdüm ama? Aha.
Boss mu var lan orada? Ha, kamp var.
Oğlum o lan? Korktum lan.
Kamp kamp. Bayıldı mı?
Yok yok öldü öldü. Kıçından vurdum adamı.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Adam zombiden korktu kaçtı.
Oğlum adam bana sıkıyordu bana. Aha.
Ne oldu? Önüne sık biraz daha. Durdular lan.
Oo vurdum.
Önüne bak önüne. Adama binaya girdi. Bir yer değiştirmen lazım sanki senin bir tık.
Ya şimdi.
Buradan seni yerler. Araba alıp da gidebilirdin ha. Çok iyi. Biri gitti.
Bir kit basayım şurada.
Medkit mi?
Yok yok normal kit. Aha alanı bu tarafa verdi. Bir ay birini yemem iyi oldu. Adamlar üç kişiydi zaten.
Evet.
Mermi hemen.
Aa tepede.
Aa siktir lan.
<laughs> Siktir, ah, siktir lan.
Hadi lan oradan. Lan oğlum.
Hadi canım. Ya hadi. Oha amına.
Aha nasıl öldürdüm ama. Eee kanka ne oldu?
Direkt. Dikkat et, iki tanesi oynayabilir sana.
Kanka o da üç kişi değil mi yerler miydi?
Dört kişi değil mi herhalde?
Tamam alana çok uzak değilim ben.
yirmi. Yer değiştirme imkanın var kanka, şu an oynayabilirsin arabayla.
O kanka sağ tarafa giden dört kişi de gelecek ama bana.
Tamam gelsin, çok iyi. Alanda güzel bir yer kap kendine.
Bekle. Duracak yerinde.
Kankadan pek duracakmış gibi durmuyor.
Durdu. Zınk. Aa!
Aa, yat aşağı dedemin.
Karşıdakini sıkıyordu.
Kanka bekleyelim biraz.
Tamam.
Buradakini cover'a kesin taşlar kanka. Burası çarpılmıyor. Bak buradaki görünüyor da bu dağın arkasında bu.
Bunlar...
Sıkı bir şey. Aa,
Aa, sen tam alanın sınırındasın bu arada.
Aa adam gördüm gördün mü?
Aa! Zınk!
Ya oğlum.
Am. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne oluyor? Nere nereye geldim oğlum ben? Nasıl bir yer burası?
Nasıl bir yer lan burası?
Ha?
Bombam varsa yukarı çıkıp atsana onu. Atamaz, yetişemez ki. Drop'a bir baksana.
Kanka adamın üç level kaskı olmasa o düşmüştü.
Kafasına geldi mi?
Geldi geldi üç level kaskı vardı. Bak yere yatıyor baba. Lan var ya bir görsem beynini dağıtacağım. Aa sisliyor bir de bak sisliyor sisliyor.
Az kaldı az. Altara.
Kanka bunlar ne yapıyor?
Ben anlamadım kanka.
Aha.
Dur. Oha oha oha.
Gördün mü?
Evet. Aa sağdan sağ, sağda, sağdaki de bakıyor.
Ee, arkadaşı kalır oğlum. Oğlum senin ananı.
Bayılttı mı derine? Kitini bas.
Yerine bayılttım oğlum, bunlar kaç kişi?
Bu bak orada iki kişi var. Bir tane de şu ağacın orada vardı ya, o drop'a doğru gidiyordu.
Ya gene vurdum. Allah belanı vermesin ya.
Burada çok durma, soldan açık verirsin. Ha. Evde ya demiş. Ya bunlar kaldı sadece, haberin olsun. O adam kanka drop'taki her, her türlü oynayacak kanka. Alanın dışında kalacak o. Allah yattı adam.
Ya.
Ayağından vur. Çok güzel.
Hadi oğlum.
Tamam, o artık oynayamaz.
Arkadaşları nerede?
Soldaydı, tepedeydi biraz daha.
Arabaya biraz geri çık. Oo.
Ne oldu, çıktı mı? Bagin tekeri yok. Aa sağda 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 sana bakıyor. Sağda sana bakıyor. Aşağıda baba orada.
Nerede lan?
Tümsekte bak. Bekle. Tam önünde.
Yapma oğlum, alana gireyim.
Aa adam karşında.
Alana gir.
Bir daha gitti.
Taşı coverla.
Havarladım şu an durum. Medkit basayım.
Bir tık bekle, sakin olabilirsin.
Ses var.
Oynayabilirsin kanka, adam yerde şu an.
Dur ses var bekle. O adam düştü, adam düştü. Direkt öldü.
Bombanı at, bombanı at, kaldırmasın, bombanı at.
O adam öldü öldü.
Öldü mü?
Evet evet.
Oğlum şeyin oradaki ölmesin. Drop'un oradaki öldü oğlum. Bir, burada iki kişiler. At bombaları kanka. Bir...
Aha.
Tamam öldü. Bak gördün mü?
yirmi üç leş.
Bir kişi var şu an. Dikkat et.
Ha ha, o da bombayı öldü. <laughs> Oğlum efsane oyun, yemin ederim en fazla aldım kill aldım.
<laughs>
Kanka seni kaybettik ama olsun.
Kanka yirmi. Yok yok, biz her zaman buradayız.
<laughs>
Buradayız.
Oy elim ayağım titredi lan sonlarda, yemin ederim çok iyiydi.
Kanka yirmi dört kill gayet iyi. üç bin dört yüz elli hasar he.